Merhaba, ben Kadın Hastalıkları ve Doğum Uzmanı Operatör Doktor Ayşegül ALKILIÇ. Bugün Kadına Dair Her Şey programında e, Koru Sağlık Ailesi'ne yeni katılan yeni üyemiz e, çocuk hastalıkları uzmanı Mustafa Özaydın'la beraber anne sütü ve beslenmeyle, emzirmeyle ilgili e, konuşacağız. E, öncelikle hoş geldin Mustafa kurumumuza da tekrar.
Hoş buldum. Ee, tabii öncelikle ben Koru ailesine yeni katılmış olmaktan memnuniyetimi belirteyim ki daha öncesinde de birlikte birçok anne bebek takip ettiğimiz bir hekim arkadaşımla böyle bir programı e, sunmaktan dolayı çok mutluyum. Ee, açıkçası tabii ki anne sütü emzirme böyle kısa bir süreçte bahsedilebilecek bir konu olmamakla birlikte, çok derin olmakla birlikte annelerimiz tarafından bize en sık sorulan sorulara cevap vermeye çalışalım inşallah birlikte.
Tabii. Şimdi sürekli anne sütünden bahsediyoruz. Annelere emzirmeleri gerektiğinden bahsediyoruz. Peki nedir bu anne sütünün önemi? Neden bu kadar çok vurguluyoruz?
Ee, tabii ki anne sütü dediğimizde e, burada iki unsurumuz var. Bir annemiz, bir bebeğimiz. E, ikisi için de ayrı ayrı faydaları olmakla birlikte önce bebeğimizden başlayacak olursak e, tabii ki bizim için en önemli unsur burada bebeğimizin ihtiyaçları. Bebeğin özellikle ilk altı ayda e, bulunan yağ, protein, demir, vitamin gibi birçok ihtiyacını fazlasıyla karşılamaktadır anne sütü. Ee, tabii günümüz hayat koşullarında e, bedava bir besin olması en önemli e, bizim için unsurlardan birini oluşturuyor. E, bir mucize olarak değerlendirdiğimiz yine anne sütü bebeğimizi birçok enfeksiyondan koruyor. Özellikle ishal gibi ciddi bağırsak enfeksiyonları, e, bunun dışında astım, bronşiolit, e, pnömoni gibi akciğer rahatsızlıklarından ciddi oranda e, koruyor yapılan çalışmalara göre. Ee, ve aynı zamanda ani bebek ölümü sendromu gibi ciddi e, durumlarla karşılaşmamızın da önüne geçebiliyor bebeğimiz açısından düşündüğümüzde.
Hı hı.
Ee, anne için faydalarına gelecek olursak aslında burada birazcık bir kadın doğum uzmanımızdan sizden de yardım rica edebiliriz.
Hı hı. Tabii emzirme anne ile ilgili tabii çok kıymetli bizim için annenin de emziriyor olması. Erken dönem için konuşursak aslında rahmin toparlanması, doğum sonrası kanamanın kontrolü için bile çok kıymetli. Çünkü rahmin kasılmasını sağlıyor. Hatta anneler, emziren anneler de bilir ki emzirme sırasında karında bir ağrı oluşur. Öyle kuvvetli bir rahim kasılması sağlar. Bizim ilaçlarla yapmaya çalıştığımız şeyi taklit eder ve dolayısıyla da kanama kontrol için çok kıymetlidir. Uzun vadede de özellikle hayatı boyunca iki yıl ve uzun, üzerinde emzirmiş annelerin meme kanserinden korunduğunu biliyoruz. Dolayısıyla meme sağlığı için de oldukça faydalı bir şey emzirme. Dolayısıyla anne için de bebek için de kıymetli gibi görünüyor. Peki E, anneler yeni doğan bebeklerini ne sıklıkla emzirmeliler? Ne sıklıkla bir e, emzirme ve ne süreli olmalı bu durum?
Ee, aslında şöyle, annelerimiz tarafından açıkçası en sık karşılaştığımız soru. Ee, bu özellikle şöyle, bizim her zaman söylediğimiz emzirme konusunda patron her zaman bebektir. Yani bunu süreci belirleyecek her zaman bebeğimiz olmalı diyoruz.
Hı hı.
Ee, emzirme konusunda hiçbir kısıtlamamız bulunmamakta. Yani bebeğimiz her ağladığı, her istediğinde anne göğsüne alıp emzirebilir.
Hı hı.
Ama tabii ki biz sınırları belirlemek zorundayız bu süreçte. Ee, özellikle ilk iki ayımız için bu emzirme aralıklarının üç saate aşmamasını istiyoruz annelerimizden.
Hı hı.
Ee, onun dışında iki aydan sonra gece aralıklarımızda tabii ki bir miktar esneklikler sunabiliyoruz annelere.
Hı hı. Burada özellikle herhalde emmeyen bebekler için süre ön, çok daha önemli. Yani sık isteyen bir bebeği sık emzirmekle ilgili bir sorunumuz yok. Ama özellikle daha böyle hipoglisemiye yatkın, emzir, emmek istemeyen ya da emme refleksi kuvvetli olmayan bebeklerde de üç saati aşmamak önerilen şey sanıyorum.
Tabii ki.
Peki e, süre olarak emzirme süresi, memede kalma süresiyle ilgili var mı bir e, önerdiğiniz herhangi bir zaman?
Şimdi yine bu konuda da emzirme süresi hakkında da yine sürece bebeğimiz e, karar vermekle birlikte e, bizim sadece teorik bilgi olarak annelere söylediğimiz bu üç saatlik dilim içinde bebeğin aktif olarak yirmi yirmi beş dakikayı memede geçirmesi doyması için yeterlidir diyoruz.
Karar verme. Hı hı.
Ama tabii ki bebeğimiz bu süreyi aşmak e, durumunda kalırsa aktif olarak tabii ki emzirmeyi kesmemeliyiz.
Kesmiyoruz. Bebek ne kadar isterse memede tutabiliyoruz.
Evet.
Peki burada yine annelerin özellikle böyle etraftan aldıkları kötü geri bildirimlerle de böyle çok tedirgin olduğunu biliyoruz. Acaba sütüm yetiyor mu? Bunu nasıl anlayabilir bir anne? Emzirmesi ve sütü yetiyor mu diye.
Evet, aslında annelerimizin en çok tedirgin olduğu konu bebeğime yetiyor muyum konusu. Bunu da şöyle söylüyoruz. Aslında biz rutin takiplerimizde her bebeğe mutlaka kilo kontrolü yapıyoruz. Bizim için en net kriterimiz bir bebeğin doyması konusunda kilo takibimiz.
Hı hı.
Ama annelerimize biz evde diyoruz ki evlerimize tartı almayalım. Bu annelerimizin ciddi oranda psikolojisini bozan bir durum. Her gün kilo takibi yapma olayı. Bizim annelerimizden istediğimiz kilo takibinden ziyade, e, evde çişli bez takibi yapması. Ki son dönemde de özellikle, e, buna yönelik geliştirilen bezlerde çoğu bezde bezimizin önünde bir sarı çizgi bulunmakta.
Hı hı.
Bunun maviye dönmesiyle birlikte, e, bebeğimizin çiş yaptığının farkına varabilmekteyiz. Ee, özellikle ilk beş günümüzde biz en az gün sayısı kadar çişli bez görmek istiyoruz diyoruz. Bu da şöyle, örneğin ikinci günümüzde bebek yirmi dört saatlik dilimde iki tane çiş yapmak zorunda.
Hı hı. Hı hı.
Üçüncü gün üç, dördüncü gün dört, beşinci gün beş çiş yaparsak eğer ilk beş günümüz için biz bebeğimizin doyduğu kanısına varmaktayız.
Hı
Beşinci günümüzden sonra da tüm zaman dilimlerinde artık gün içinde en az beş altı çişli bez görüyorsak bebeğimiz doyuyor diyoruz.
Yiyemiyor demektir.
Ve tabii ki burada da yine bazen annelerin telaş yaptığı bir konu, özellikle ilk beş altı gün sürecinde e, nadiren bezimizde böyle kan benzeri kırmızı, turuncu renkli ürat kristali dediğimiz e, bulaş rastlayabiliyoruz.
Hı hı.
Bu durumlarda da bizim annemize önerdiğimiz emzirme sıklığını birazcık arttırması, arttırmamıza rağmen bu sıkıntı devam ediyorsa, e, yeteri kadar çiş alamıyoruz, bu ürat kristali bulaşı devamlılık arz ediyorsa tabii ki artık bizden destek almalarını istiyoruz.
Hı hı. Bir dehidratasyon bulgusu anladığım kadarıyla değil mi?
Evet, aynen.
Peki. Peki bazen e, sezaryen annelerinde de sık görüyoruz ama e, normal doğum yapan annelerde de işte meme başı küçük, içeriye kaçık, emziremiyorum, acaba bir sağma makinesi mi kullansak gibi bir ihtiyaç doğabiliyor. Siz bu konuda nasıl, nasıl bir yol izliyorsunuz pediatristler olarak ve nasıl bir öneriniz oluyor?
Evet. Aslında şöyle, e, aslında bu da şu an için e, çok doğru bir uygulama değil. Tüm maalesef ki emziren annelerimizin evinde süt sağma makineleri mevcut.
Hı hı.
E, bizim emzirme konusundaki amacımız hiçbir aracı kullanmadan en sağlıklı biçimde, güvenilir şekilde annenin bebeğini emzirmesi. Ki bu açıdan düşündüğümüzde de süt sağma makinesi anne ile bebeğin arasına bir aracı, makine kullanmak.
Hı hı.
Ee, tabii ki nadir durumlarda süt sağma makinesine başvurabiliyoruz. Ne gibi durumlar olabilir? Anne ile bebeğimizi ayırmak zorunda kaldığımız yoğun bakım süreçleri veya annelerimize beklemediğimiz gelişen memenin boşaltılmasında zorluk yaşadığımız mastit gibi e, enfeksiyon durumlarında evet, nadiren süt sağma makinelerine başvurabiliyoruz ama mümkün olduğunca tabii ki bir aracı alet olduğu için e, kullanmamakta fayda var.
Hı hı. Koymamak lazım.
Yani rutin evlerde bulunmaması gereken bir makine.
Evet ki o kadar çok bize sorulan bir şey ki bütün gebelik takibi boyunca belki de annelerin en çok aldığım sorudur. Hocam hangi sağma makinesini öneriyorsun? Sanki bir rutin bir şeymiş gibi. Belki buradan şunu vurgulamak lazım. Her anne emzirebilir, her meme yapısından süt alabiliriz. Dolayısıyla bununla ilgili de bir endişeye kapılmasınlar. Ben acaba emziremeyecek miyim diye. Her anne emzirebilir kesinlikle.
Tabii burada yine süt sağma makineleri ile ilgili yapılan bir yanlışı da belirteyim unutmadan. Ee, annelerimize rutin şöyle bir uygulamamız yok. Ee, hadi bir sütümüzü sağalım, bakalım kaç cc gelecek, bu bebeğe yetecek mi?
Hı hı.
Böyle bir uygulama kesinlikle önermiyoruz.
Tabii zaten her bebeğin ihtiyacı da sanıyorum farklı değil mi?
Tabii ki.
Peki e, olur da hani annenin sütünün yeterli gelmediğini düşündük. Bir şekilde kilo artışı olmadı, yeterli bez e, kirletmedi bebek. Bu durumda anne sütünü artırmaya yönelik neler öneriyorsunuz?
Ee, anne sütünü arttırma konusunda ilk yapacağımız şey, anneler her zaman söylediğimiz, kesinlikle bir sütün artışını görmek için e, anne ile bebeğin teması ve emme kuvveti mutlaka gerekli.
Hı hı.
Yani annemizin sütü olmasa da e, ya da biz eksik olduğunu düşünsek dahi emzirmeyi hiçbir zaman kesmeyeceğiz. Çünkü bu hormonal uyarıyı, aktiviteyi başlatan tek şey e, bebekle temas ve emmedir. E, Onun dışında tabii ki her zaman söylediğimiz yeterli sıvı alımı, günde on on iki bardak kadar sıvı alımı istediğimiz bir durum.
Hı hı.
Ee, yine bizlerin kontrolünde olmak şartıyla tabii ki bazı bitkisel gıda takviyeleri önerebiliriz. Bunlardan yine sorulan sorular arasında vardı bizlere. Ee, rezene, fesleğen, e, ısırgan otu, biberiye gibi bitkiler ki son dönemde de birçok firmanın takviye ürünleri mevcut ki içeriğinde bunlar oluşturuyor kabaca.
Hı hı. Hı hı.
Evet, bunlarla da bir miktar e, anne sütünde artış saptayabiliyoruz. E, yalnız şöyle, tabii ki bunların bir doktor kontrolünde kullanımı gerekiyor ya da bir diyetisyenden bu konuda yardım alabiliriz.
Hı hı. Hı hı.
Düzensiz kullanmamakta fayda var.
Bir de rutin önerdiğimiz şeyler değil mi bunlar? Rutin önermiyoruz kimseye. Aslında bol sıvı almaları ve belki iyi uyumaları da çok etkili.
Tabii ki.
Ancak ihtiyaç duyduğunda belki doktorunuzun tavsiyesiyle başlamak çok daha mantıklı bu tür takviyelere.
Tabii ki emzirme konusunda şöyle, tabii ki ciddi sıkıntı yaşadığımız hastalarda nadiren ilaç takviyelerine de başvurabiliyoruz. Bunlar şöyle, bazı ilaçların burada isim verip ailelerimizi yanlış yönlendirmiş olmayayım ama bazı ilaçların yan etkilerinden faydalanarak da özellikle bazı mide ilaçlarının anne sütünde artış görebiliyoruz.
Tabii.
Pratikte çok nadir kullansak da nadiren sırt masajı da özellikle omurga çevresine yapılan, hatta buna oksitosin masajı adını veriyoruz. Ee, yine anne sütünde artışa sebep olabiliyor. Nadiren bu konuda da babalardan annemize masaj konusunda destek alabiliyoruz.
Destek sağlayabiliyoruz. Sonunda babaların da yapabileceği bir şey var diyorsunuz emzirme için.
Tabii ki.
Peki. Peki bazı durumlarda çok istemiyoruz bunu ama bazı nadir durumlarda annenin emzirmesini istemiyoruz. Bu durumlar neler peki tam olarak hangi durumlarda istemiyoruz?
Anne sütünü tamamen kestiğimiz açıkçası çok nadir durumlar var. Yani bu konuda anneler çok endişe etmemeli.
Hı hı.
Acaba hep aklına geliyor evde, acaba şuyum oldu, ben süt vermeyi keseyim mi diye. Bu konuda dediğim gibi çok nadir e, rahatsızlıklarımız var.
Hı hı.
Bunlardan biri şöyle, H I V enfeksiyonu olabilir ya da insan T lenfotropik virüsü dediğimiz bir enfeksiyon taşıyan annede emzirmeyi keseriz. Bunun haricinde tabii ki ciddi annenin ilaç kullanımlarında e, bazı psikiyatrik ilaçlar ya da kardiyak ilaç ya da kemoterapötik ajan kullanan annelerimizde e, anne sütünü kesiyoruz. E, veya tabii bebeğimizi ilgilendiren galaktozemi gibi bazı metabolik hastalıklarda e, anne sütünü kesmeyi önerebiliriz. Ama tekrar dediğim gibi bunlar bizim için çok kısıtlı vakalar. Yani annelerimiz bu konularda endişe etmesinler.
Hı hı.
Böyle ciddi bir, evet, çok nadir durumlar.
Nadiren yaptığımız bir şey. Evet. Burada belki benim de söylemek istediğim bir şey, anneler genelde en büyük soruyu bize mastit çok sık gördüğümüz bir şey, meme enfeksiyonu emzirme sırasında kızarıklık, ağrı, şişlik olabiliyor. Anneler bu durumda en büyük kaygıyı burada yaşıyorlar. Acaba mastit oldum, artık emzirmemem mi lazım? Aksine mastitte emzirmek çok daha etkili bir tedavidir. Muhakkak emzireceğiz. Çocuğumuza da hiçbir zararı olmadığını bileceğiz. Zaten mastitte süt kanalları boşalamadığı için aslında enfeksiyon yaşıyoruz. O yüzden emzirme aksine önerdiğimiz bir şey.
Evet.
Belki bunu da burada vurgulamak lazım.
Ee, bir de tabii bu son zamanların bir e, popüler bir şeyi var, durumu var. E, emzirme danışmanlığı. Nedir bu tam olarak emzirme danışmanlığı dediğimiz şey?
Ee, açıkçası bu emzirme danışmanlığı dediğimiz konu maalesef bir, biraz pandemi sürecinde anne ve babalarımızın hastaneye ulaşımda zorluk yaşaması sebebiyle gündeme geldi.
Hı hı.
Ee, ki son dönemde de annelerimizin, babalarımızın sık Instagram'da ya da bazı sosyal medya organlarında sık karşımıza çıkıyordur. Ee, herkes emzirme danışmanı şu an maalesef.
Evet.
Ee, bir tabii ki bu konuda söylemek istediğim, e, annelerimiz bir konuda eğer destek alacaksa lütfen bu konuda gerçekten tıbbi bilgisi olan, deneyimi olan insanlara başvurması. Ee, tabii ki emzirme danışmanı dediğimiz durum e, temelini annemizin moral ve motivasyonu oluşturuyor.
Hı hı.
Annemiz kendisine kesinlikle güvenmeli.
Hı hı.
Ee, bunu başarabileceğine inanmalı. Moral motivasyonunu yüksek tutmalı. Evet, bunu başaramadığımız nadir durumlarda da destek almadan çekinmemeli.
Hı hı.
Bizim burada amacımız annemizin doğru, güvenilir bir şekilde, sağlıklı bir şekilde bebeğini aracı bir e, makina ya da alet kullanmadan emzirmeyi başarması. Bu konuda da dediğim gibi her zaman bizden e, destek alabilirler.
Hı hı. Peki emzirme danışmanları, bu konuyu e, bilmediğim için de sormak istiyorum. Emzirme danışmanı dediğimiz zaman bir pediatri uzmanı mı anlamalıyız, yoksa bu bir hemşire veya herhangi bir sağlık destek personeli olabilir mi? Bir de bunun için bir eğitimi var mıdır, bir sertifikasyonu var mıdır? Çünkü çok fazla bahsettiğin gibi çok fazla emzirme danışmanı var. Yani doğru kaynağa nasıl ulaşabilir acaba anneler?
Evet, onda da şöyle, e, Sağlık Bakanlığı bir emzirme danışmanlığı sertifikası veriyor.
Hı hı.
E, bunda da şöyle, sağlık çalışanı olmak yeterli bu sertifikayı almak için. E, tabii ki bunun birçok e, gerçekleştiren birçok sağlık çalışan grubu var. Ama bizim ricamız, eğer ciddi problemimiz varsa bebeğin sağlığını ilgilendiren, tabii ki bu konularda doktor yardımıyla tıbbi destek almasında daha fayda var.
Hı hı. Daha sağlıklı olacak. Doğru. Peki e, bu emzirme danışmanlığı sırasında anlattığımız yöntemlerden biraz kabaca bahsedebilir miyiz?
Ee, bahsedelim. Onda şöyle, nadiren tabii ki emzirme konusunda başarılı olamadığımız durumlar olabiliyor. Bunda nadiren e, aracı şeyler kullanabiliyoruz. Bunlarda ilk e, kullandığımız, başvurduğumuz yöntem de E D S diye kısalttığımız emzirme destek sistemi. Bunda da şöyle, sevmemizin sebebi bu yöntemi, e, bu yöntemle formül alan bebekte anneden ayrılmadan almış olması sevme sebebimiz. Kabaca anlatacak olursak biz sonda, e, hatta şöyle hortum diyebiliriz annelerimizin rahat anlaması için. E, bir ucunda formüla gıda takviyesi, bir ucu annemizin meme ucunda oluyor. Bebeğimizi anneyi emerken aynı anda da bu formüla desteğini almış oluyor. Bu hem annemizin de sütünü arttıran bir yöntem, hem de annemizin sütünü arttırırken de formüla takviyesini almış olduğu bir yöntem.
E, bunun dışında tabii ki E D S uygulama açısından bazı annelerimiz zorluk yaşayabiliyor. Tabii böyle durumlarda da e, enjektör yardımıyla besleme ya da kaşıkla besleme gibi yöntemlere başvurabiliyoruz. Aslında tüm bu yöntemleri kullanırken bizim amacımız biberondan uzaklaşmak. Yani biberon kullanımını e, annelerimize unutturmak.
Hı hı. Aslında bir sonraki sorum da tam bu konuyla ilgili olacaktı. Yine bize gelen sorulardan biri. Biz kadın doğumculara çantalar hazırlanırken hocam hangi emziği alalım, hangi biberonu? Bildiğimiz bir şey var ki çocuk doktorları asla bunları sevmiyorlar ama neden sevmiyorsunuz onu da senden dinleyelim.
Hı. E, bundan da tabii bahsedecek olursak şöyle, e, bizim emme konusunda bebekten beklediğimiz şey anne memesinin o areola dediğimiz kahverengi tüm dokuyu ağzımızı geniş açarak tümüyle kavrayarak emmesi. Ee, ama tabii ki emzik, biberon kullanımında e, bebeğin ağzını küçük açarak bunları kavraması yeterlidir ki ciddi bir fiziki kuvvet uygulaması e, gerekmemekte emzik ve biberon için. Fakat emzirme konusunda bebek için ciddi efor sarf ettiği bir aktivitedir. Güçlü vakum kuvveti yapması gerekir. Tabii ki burada bebeğimiz birazcık emzik ve biberonla basite alıştıkça, ağzını geniş açma eyleminden uzaklaştıkça maalesef ki özellikle üç dört aylık e, süreçten sonra e, anne memesinden uzaklaşabiliyoruz.
Hı hı. Aslında kolaycılığa alıştırıyoruz bebeği ve emmekten kaçıyor bebekler.
Bir nevi evet. Hatta şöyle e, benim hastalarım bilirler. Ben şöyle özellikle yeni doğan döneminde emzik biberon gördüğümde ben direkt kibar bir şekilde bebeğimizin ağzından ayırıp e, çöpe atmak şekliyle kurtuluyoruz.
Hı hı. O kadar sevmiyoruz peki.
Evet.
Peki bir de hep formüle diye bahsediyoruz ama halk arasında da mama diyoruz aslında. Bu iki şey, iki kelime aynı şeyi mi ifade ediyor ya da hangisini kullanmalıyız, hangisi doğru olan?
Aslında şöyle aynı şeyleri ifade ediyor tabii ki.
Hı hı.
Ee, ama ben belki programın başından beri fark etmişizdir. Hiç mama kelimesini kullanmadım.
Evet.
Hep formül olarak ifade etmeye çalıştım. Aslında burada birazcık kelime oyunu e, kullanılıyor. Mamanın memeye benzerliğinden faydalanarak birazcık çekici hale getirilmeye çalışılıyor. Aslında ısrarla tabii ki buna formüla demekte fayda var. Ee, o mamanın çekici bir kelime olarak kullanımından uzaklaşmakta fayda var.
Peki. Peki e, formüladan aslında birazcık bahsettik ama formülayı bazı durumlarda kullanmak durumunda kalıyoruz. Tam olarak hangi sebeplerle kullanmak gerekir bebekler için formülayı?
Ve öncelikle burada şöyle, annelerimiz çaresizliğe kapılıp bizlerin kontrolü dışında lütfen formüle başlamasınlar.
Hı hı.
Tabii ki burada da bizlerin yaptığı kilo takiplerimize göre bebeğimizin fizyolojik ve patolojik kilo ayrımını e, ayırt etmek gerekiyor.
Tabii fizyolojik kilo kaybı derken burada annelerimizin bildiği şekliyle bu bebeğimizin özellikle ilk bir haftalık süreçte ödem atma süreci olarak tariflediğimiz süreçten bahsediyoruz. Burada da diyoruz ki bebeğimiz her gün ilk beş günümüz için özellikle yüzde iki, iki buçuk kadar bir kilo her şekilde kaybedecek. Her bebeğimiz kaybedecek. Ee, bu bir haftalık süreç sonunda kabaca yüzde on gibi bir kilo kaybını her bebeğimiz e, anne sütüyle tolere edebilmekte.
Hı hı.
E, hatta yeri geldiği zaman bizim kontrolümüzde olmak şartıyla biz bu kaybı yüzde on dört on beşlere kadar takip edebilmekteyiz.
Hı hı.
E, onun için evde çaresizliğe kapılıp bizlerin dışında formüle başlamayalım ki e, nadiren dediğim gibi hani biz bu patolojik kilo kaybı tespit ettiğimiz bebeklerde başlayacaksak bizim kontrolümüzde olalım.
Olmalı. Aslında ben de hep hastalarıma söylüyorum. Bu formülü belki bir ilaç gibi düşünmek lazım. Çocuk doktorunun önerisiyle dozunu ve zamanını ayarlamak lazım. Endişeye kapılıp da kendi kendimize başlamak bazen hataya da sebebiyet verebiliyor. Peki genel olarak aslında her şeyden bahsettik gibi ama hani son olarak eklemek istediğin, şundan da bahsedelim dediğin herhangi bir şey var mı emzirmekle?
Şöyle bir iki soru vardı annelerimizden gelen. Onları da en son yanıtlamış olayım ben. Ee, bir meme operasyonu geçiren annelerle ilgili emzirme konusunda bir sorumuz vardı.
Doğru.
Onda da şöyle, e, evet meme küçültme operasyonları özellikle e, süt kanallarına bir miktar e, hasar verebiliyor.
Hı hı.
E, bunda şöyle, tabii ki mümkün olduğu kadar plastik cerrahlar tarafından gerçekleştirilen operasyonlarında süt kanalları korunmaya çalışılsa da e, bir miktar evet sıkıntı yaşayabiliyoruz ama e, teorik bilgi olarak meme küçültme operasyonu olan anne de azalmakla birlikte emzirebilir ki ben tecrübemle de bunu test ettim, emzirebiliyoruz.
Teknik olarak mümkün olmayabiliyor. Evet. Hı hı. Meme büyütmede zaten bir sorun olmadığını biliyorum. Çünkü zaten süt kanalları yüzeyel olarak kalmış oluyor.
Evet. Onun dışında bir tek meme ile ilgili sıkıntı yaşayan annelerimiz vardı.
Hı.
Yine sık sorulardan biriydi.
Hı hı.
Ee, bunda şöyle, açıkçası anne bebeği birlikte değerlendirilerek e, yanlışı tespit etmek gerekli.
Hı hı.
Örneğin annenin iki meme ucu arasında boyut farkı olması ya da annenin basit fark edilmeyen bir mastit gibi durumunun olması, ee, onun dışında yine nadiren geçirilmiş operasyon öyküsü olması, annenin tek taraflı tutuş pozisyonunun farklı olması gibi birçok sebep bebeğin tek memeyi tercih etmesine sebep olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Onun için de bunu şöyle hasta bazlı düşünmekte e, fayda var. Onun için görmek gerekiyor tabii ki.
Önce sebebi bulmak lazım tabii. Doğru. Çok teşekkür ediyorum. Bugün beraber de çok çalıştığımız ve çok bebeği beraber e, emzirmeye alıştığımız bir e, doktor arkadaşımla beraber bu yayını yapmak bana çok büyük keyif verdi. Bir sürü şey de öğrendik zaten.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Başka bir konuyla inşallah tekrar karşınızda olacağız.
İnşallah tabii ki.